İki, üç.
Hoppa. Kap, kaplumbağa. <laughs> Bir challenge'da daha beraberiz.
Merhaba.
Selma kanalındasınız. Biz bugün jelibon yemeği şeker
One gerçek yemeğe karşı bir yine bir challenge yapıyoruz.
yiyoruz.
Bu sefer Bab Ali'nin babası bana intikam alıyor. <laughs> Hazırladı.
Bakalım.
Sürpriz.
Bugün kamera arkasında benim servisi ben yapacağım. Başlatıyorum arkadaşlar.
Çok heyecanlıyım.
Evet.
Değil mi?
Tabakları alıyorum.
Bu arada bu, burada çok kötü bir şey.
Hazır mısınız? Geliyorum. Bayağı da ağır tabaklar.
Bam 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 bam.
Tabaklar ağır. Şöyle önünüze koydum.
Bir.
Давай. Bir, iki, üç.
İki,
Evet. McDonald's patatesi. Ama onu göster Ali'cim. McDonald's patatesini göster. Gördün mü? Şöyle isterseniz verin bana, tam kameraya tam göstereyim onu. Bakın.
üç.
McDonald's patatesi. İçinde de patatesler var. Hemen arkada gerçeğini yemeye başladılar. Bakın güzel olmuş değil mi?
Hmm. Ver bakayım. Oo, süper.
Ben tutabilir miyim?
Gerçekten değil mi? Deneyebilirsin ama biraz. Nasıl?
Güzel değil mi tadı?
Hmm, benimki çok güzel.
Devam edelim mi?
Değiştirdi mi? Al.
Devam edelim mi?
Bir dakika ben biraz deneyeyim.
Acıktınız herhalde.
Çok.
Güzel mi tadı?
Şeker.
Şeker?
Hı hı.
Neli ama? Por Tam da portakallı mı?
Pasta üstünde yapıyorlar şeker. Hı hı, portakal.
Portakallı mı?
Hı hı.
Ben de tadına baksaydım.
Hayır. <laughs>
Ali sen patates ye, patates.
Hmm.
Yok ben.
Hangisi kazandı?
Bence jelibon.
Jelibon mu? Evet yani de değişik bir tat.
Çünkü ben çok.
Değişik mi?
Hı hı.
Portakallı.
Hı.
İyi hadi bakalım.
Güzel.
Evet, ben şu kırmızıyı denemek istiyorum.
Ama çok az Ali. Çok az dedim. Nasıl?
Karpuz. Karpuz.
Karpuz mu?
Ne biliyor musunuz?
Ne?
Ne?
Sanki şey çiğniyorum ya şu e, hamur var ya, hamur çocuklar için yapıyorlar.
Hmm.
Oh my god.
Play-Doh hamur.
Evet, Play-Doh hamur çiğniyorum. Yok, turuncu güzel. Yok, bence gene gene bu kazanır.
Hadi tab
Hayır, jelibon.
tabaklarınızı alıyorum.
İkinci. Çok şaşırtmadı bizi babası.
İkinci. Şaşırtmadı mı?
Çok şaşırdım.
İyi o zaman daha şaşırtan bir şey yapacağım. İyi. Bu sefer süsleme de yaptım.
Ne?
Bu senin olsun.
Kimin?
E, fark etmez.
Tamam. Ha, şimdi Ali ne yapalım biliyor musun? Karıştıralım mı?
Hayır, hayır.
Karıştıralım mı?
Hayır.
Karıştıralım, karıştıralım. Hop.
Hayır.
Yeter mi?
Hadi. Bir, üç.
Bir, iki, üç.
Ali de yumurtayı...
Ali yumurta sevmiyor. <laughs> Hmm.
Ali yumurtayı sevmiyor. Kalplerle de süsledim yumurta.
Yani Ali öyle yumurta seviyor. Küçük bıldırcın yumurtalar seviyor. Ee, normal tavuk yumurtalar sevmiyor. Bakalım tadı nasıl. Aa, akıyor. Hmm.
Ben onu bir kere de yiyordum değil mi Ali?
Hmm. Hmm.
<laughs>
Hmm, çok güzel ama.
Bak senin tabağını süsledim ama gördün mü? Jelibonlarla da süsledim.
Hmm.
Gördün mü? Kalpler koydum.
Hmm. Çok güzel.
Hangisi kazandı?
Bence bu.
Devam ediyoruz.
Tadam, tadam.
Alayım tabaklarınızı. Yeni bir servis olarak getireceğim hemen.
Hmm. Çok güzel bir challenge arkadaşlar. Çok güzel ya. Böyle her zaman yapsak değil mi?
Evet, hazırlayayım.
Param param param. Bu üçüncü.
Bu Ali'ninki.
Karıştırıyor muyuz?
Bence bu sefer karıştırmayın.
Karıştırıyor muyuz?
Herkes şansını denesin. Hadi bakalım.
Bir, iki, üç. Oo.
Coca-Cola. Coca-Cola jelibon.
Yumurta yedim yani Coca-Cola içeyim. İyi güzel burada takılıyoruz.
İsterseniz size açacak da verebilirim.
<laughs> Ali ama lütfen ya bir, bir tane dene, tamam mı?
Buyurun. Ama onları bize bir gösterin. Bak iki değişik var.
Evet, değişik ya.
Hem çilekli Coca-Cola'lı var. Hem çilekli Coca-Cola'lı var. Şöyle göstereyim size. Bakın. Çilekli Coca-Cola'lı var. Normal hem Haribo'nunkini aldım.
Deneyebilir miyim Ali? Kok çilekli istiyorum.
Hem Jelibon'unkini aldım. Ben de kamera arkasından götüreyim.
Hmm. Zaten bu jelibon değil, bu tam marmelata.
Hmm.
Hı hı.
Hmm.
Değil mi Ali?
O Jelibon'unki.
Bu Haribo.
Hı.
Son.
Haribo.
Haribo. Ama şey aynısı değil, şu küçükler değil. Küçükler bu lastik gibi.
Onlar jelibon.
Jelibon bu marmelat.
Hı hı.
Hmm, garson.
Açayım mı?
Hı hı.
Hemen servis ben uzatmıştım size. Siz açarsınız diye ama pardon, doğru söylüyorsunuz. Servis bende. Buyurun. Kolanızı da açtım.
Bakma bakma, sen içemezsin.
Evet.
Hmm. Hı hı. Kola kola. Ne olacak? <laughs> Ali de güzel takılıyor burada. Biz öyle şeyleri yedirmiyoruz ona da. Böyle challenge süper bir challenge değil mi Ali?
Hadi bakalım, sürprizler devam ediyor.
Hadi.
Tabağınızı alayım. İsterseniz bu dursun burada. Evet, devam ediyoruz.
Pam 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 pam.
Geliyor.
Ne olacak, ne olacak, ne olacak?
Açın bakalım.
Bir, iki, üç.
Hoppa.
Ali'ninki buzda bile ya.
Evet. Dipfrizden çıkarttım.
Evet.
Afiyet olsun.
Gözüküyor mu?
Evet, gözüküyor, buyurun.
Tamam, ver.
Buyurun.
Yani böyle böyle buzla yiyeceksin. Ye. Bakalım.
<laughs>
Ama onun da tadı çok güzel ya.
Hangisi? Bu?
Evet.
Evet. Jelibonlardan?
Gördün? Aa ya.
Soğuk! Gel ye, sana çıktı. Benimki çok lezzetli.
Güzel mi Ali?
Soğuk soğuk buz içinde. Ice ama ama çözülürse güzel olur, tamam mı?
Devam ediyoruz. Tabaklarınızı alayım.
Çok şanslıyım, çok şanslıyım. Çok hem zevk aldım hem doydum. Aa!
Bir, iki,
Açın bakalım.
Bir dakika.
bir, bir.
Bir dakika. Bir, iki, üç.
Hoppa.
Bu ne? Şaka mı ya?
Evet, sana o çıktı. Sabahtan beri
Ben daha doymadım. <laughs>
çay kaşığı. Ali sana çıkanları göster, sana çıkanları. Evet. Şöyle uz- bize de bir uzatın da gösterelim.
Hmm, bir tane verir misin bana ya?
Uzatmak bahane.
<laughs> Ee, kahverengi bir de bitter.
Biri bitter. Evet bakın.
Hmm.
Güzel mi?
Hı hı. Çok güzel. Hmm, bu mu ya ben? <laughs> Düşüneceğim.
Devam ediyoruz.
Hmm. Hmm. Bu tür lezzetliydi. Kolay. Yemek, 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 yemek.
Yemek, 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 yemek.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
İlk önce sen.
Bir, bir, iki, üç.
Hayır, beraber açın. Beraber. Kap, kaplumbağa. <laughs> Nasıl? Bak kafası orada çıkacak. Bak çevir bana doğru çevir.
Ne güzel.
Aa.
Evet bak bak gözlerini görüyor musunuz?
Öpecek misin?
<laughs> Öpecek misin? Öpebilirsin. Bırakın da biraz rahat bırakın çıksın.
Evet, evet. Bir bu ara senin bakacağız.
Evet Ali'ninki
Bu çok tatlı. Evet, görebilir misin?
göstereyim onu.
Koklasana bunu.
Bakın.
Ay ay ya.
Çıkıyor çıkıyor. Dur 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 dürtme. Dürtme çıkacak bak kafasını çıkartıyor gördün mü?
Gözler çok güzel işi.
Şöyle birazcık daha yakınlaştırayım size onu. Göstereyim. Bakın bakın. Saklanıyor. Şşt, çık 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 çık. Ali Baba Channel'dasın.
Ama ben bağırdığım zaman o kafası çıkarttı biliyor musunuz?
Ya? Hayır.
Gördün mü?
Aa! Gel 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 gel.
Gördünüz mü?
Onu köpek gibi belki çağırsak mı?
Gördünüz mü? Yok, o, o çıkmaz. O korktu şu anda, korktu.
Korktu, evet korktu.
Tabağın içinde olduğu için korktu.
Ya ver şeker.
Buyurun.
Deneyecek misin Ali?
Aha.
Nereden deneyeceğiz? Kafa mı?
Bak çıkıyor o arada.
Aa, aa, Ali, o kadar da gerek yok. Hay, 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 hay. Bu kim Adriana?
Kaplumbağa Adriana, kafasını gösterin ona.
Ay.
Черепаха, да? Черепаха это? Черепаха.
Oo. Burnu var.
Aa, evet, burnunda o kadar ince delikler görüyor musun?
Adriana.
Yok, yok sokma içine.
Bak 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 bak, ayaklarını çıkarttı.
Parmak sok.
Ay.
Ayaklarını çıkarttı.
Nasıl?
Ayaklarını çıkarttı. Arka ayaklarını çıkarttı.
Aa, aa, ninja gibi.
Arka ayaklarını çıkarttı. Bak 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 boş.
Şiş yapıyor. Aa, aa,
Sudan çıktı ya. Sudan çıktı o yeni.
Bir,
O su
su mu?
bir.
kaplumbağası. Su kaplumbağası.
Do dokun dokun Ali. Baksana, kuyruk da uzun.
Oh, little.
Kuyruğu da var. Bayağı da uzun kuyruğu var.
Little. Little.
Oo.
Ah.
Ve.
<laughs>
Yes. Oy.
Bak bak bak. Потрогай здесь.
Sevdin mi Adriana?
Siz de bakın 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 daha yakın daha yakın bakın.
Geliyoruz. Biz de geliyoruz. Bakın bakın bakın.
Evet bakın bak bak. Bak bak Ta, tam tam saklandı bak.
Little.
Bak.
Tam saklandı.
Kuyruk da saklandı.
Bye. Ay.
Aa!
Her tarafını sakladı. Her tarafını.
Evet sakladı.
Şöyle bana verin. Kameraya bir göstereyim. Ayaklarını sakladı. Arka ayaklarını da sakladı. Kuyruğunu bile sakladı. Şu kuyruğu bakın.
Ha yok bu bak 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 çıkarttı.
Ne?
Böyle çıkarttı.
Onu mu çıkarttı? Ne haber?
Evet. Merhaba diyor.
Merhaba.
İster misin?
Siz Ali Baba kanaldasınız. Bize abone olun. Likelayın bizi diyor. Güzel kaplumbağa. Kaç yaşında? Sayabilirsiniz. Bakın üstündeki şeyleri sayın. Bak.
Nasıl?
Şunları sayarsanız bir, iki,
Bir, iki, üç. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
on üç. on üç yaşında mı?
Aa, bu küçükler saymıyoruz.
Yok, onlar sayılmıyor.
Ha.
Onlar. Ay.
Yani on üç, on üç sene mi yaşıyor bu?
on üç. Evet.
Ay.
Aa, sizin toplam beraber daha büyük.
Ay. Aa, baba dedi.
Niye?
<laughs>
Yok, bu değil. O ısırır mı erkek?
Aa.
Yok, ısınmaz.
On ağzı yok ya.
Ay.
O sizden çok korkuyor şu anda bakın. Çok korkuyor ama çok tatlı. Bak bak bak. Aslında kırmızı kafası. Birazcık çıkarsa göstereceğim size.
Bak.
Kırmızı kafası. Kafası kırmızı.
Ya durun, onu kapatalım.
Sonra ışık, ışıksız değil mi?
Yok yok şey yine çıkmaz. Şu anda kendini korumaya aldı o.
Uh, uh. <laughs>
Yabancı yabancı bir.
Bakmayın ona.
Bakmayın diyor.
Bakmayın ona, o zaman çıkar ha. Utandı utandı.
Utanıyor.
Bunu
Hadi bir daha bence onu şey yapmayalım, suya koyalım.
uğraşmayalım.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Teşekkür ederiz.
Görüşürüz.
Bye bye.
Biz de bizlesiniz. Teşekkür ederiz. Bay bay. Abone olun.